O bir kuş mu? O bir uçak mı? Hayır. O bir Süpermen. Bayan Lane, eğer müsaitseniz sizi yıldızların arasına gezmeye ve hatta ayda bir çay içmeye götürebilir miyim?
Yok kalsın Clark'cığım. Ben sadece uyumak istiyorum.
Ee, şey ama bir tanem senin benim Clark Kent olduğumu bilmemen gerekmiyor muydu?
Türk malı ho, Türk malı hey. Baba bana para ver, baba der ne?
Bir tanem, süper görme gücümle yorganın altında bile görebiliyorum seni. Lütfen saklanma, çık dışarı. Seval, yani gene neyin var senin? Bir şey mi moralin bozuldu?
Ya Gökhan, asıl senin neyin var? Sen benden gizli gizli bir şeyler mi içiyorsun yoksa? Ya ne içiyorsan söyle de ben de içeyim ne olursun. Kafayı yemek üzereyim ben burada.
Ah, kafayı yemek mi? Ay Seval lütfen gecenin bir vakti ağzını bozma. Ayrıca şu anda karşında bir süper kahraman olduğunu unutma. Senden biraz saygı istiyorum, birazcık.
Ya Gökhan, tüm hayatımız kuzular tarafından kuşatılmış. Hatta işgal edilmiş. Banyolara bile girilmişken sen nasıl bu kadar rahat ve larç olabiliyorsun anlayamıyorum.
Çünkü süper düşünce güçlerimle dahiyane bir strateji geliştirdim. Yarından itibaren kuzulardan ebediyen kurtuluyoruz. Yani bir daha kapımızın önünden bile geçemeyecekler. <laughs> Bu biraz kötü adam gülüşü gibi oldu ama dur şimdi deniyorum. <laughs> Yok bu da bir iş biraz güzide kasacı formu oldu. Bulacağım, merak etme. <laughs> Aşkım deneyeceğim. En sonunda olacak ama bana bir beş dakika müsaade et. Deniyorum. <clears throat>
Köpek alacağız değil mi sevgilim? Bir tanesini ön bahçeye koyalım, bir tane arka bahçeye.
<clears throat> Denediğim en son gülüş buydu. Bunu buldum. Hayır. Köpeğe hiç gerek yok.
İyi de köpek bizi iyi savunurdu sanki.
Biz artık kendimizi savunmayacağız ki sevgilim.
Ne yapacağız peki?
Biz de saldıracağız.
Saldıracak mıyız?
Evet. Kuzulara kendi taktikleri çerçevesi içinde davranacağız. Yani onların dilinden konuşacağız. Ne demişler? En iyi savunma hücumdur. Hücum! <laughs> Ha ha ha. <laughs> Kuzuları başımızdan sağmak için yalan senaryolar uyduracağız. Örneğin Erman Kuzu yarın benimle işe gelmek istediğinde tamam Erman abi atla diyeceğim. Son sürat giderken tam köşeyi döndüğümüzde araba bozulmuş gibi davranacağım. Tabii Erman Kuzu arabadan inmek zorunda kalacak. Ertesi günde arabayı servise bırakmış gibi yapacağım. Ve Erman Kuzu bir daha benimle gelmek istemeyecek. Ben de arabayı arka sokaklardan birine bırakırım. O gittikten sonra da arabama biner, huzur içinde işime.
Muhteşemsin sevgilim. O zaman yarın sabah abiye kuzu bize geldiğinde lütfen beni yalnız bırakın, moralim çok bozuk diyeceğim. Neden derse de Gökhan'la kavga ettik, boşanıyoruz derim. Ama yok olmaz. O zaman benimle daha fazla ilgilenmeye, hatta bizi barıştırmaya falan çalışabilir. Buldum. İşten atıldım diyeceğim.
Evet.
Beni bankadaki görevimden çıkardılar diyeceğim.
Türk malı ho, Türk malı hey. Baba bana para ver, baba der ne? Türk malı ho, Türk malı hey. Türk malı ailesi kuzularım.